Ustam kolay gelsin.
Eyvallah Ömer Bey. Nasılsın? İyisin inşallah.
İyiyiz efendim. Mavişi söküyorsunuz ha.
Abi çay.
Kanka Şafak abiyi bekliyorum ben. Çay saati yüzünden gelmedim.
Ne bileyim ben, çay yok ki. Çay yok ki zaten ortada.
Gençler.
Herkes self servis. Kimi sallama çay alıyor ben.
Kolay gelsin Murat Ustam.
Murat abi. Bak şu Weboston'un orada vidaları var, gördün mü? Arkadan çıkmış. Onları bir kafalarını koparırsan o depoyu alalım ya. Kumaş ya. Ya kafaları koparırsan.
Benim video abi. Çalışıyormuş gibi yapayım.
T ikinin pop-up tavanı restore oluyor arkadaşlar. Emrullah ustamız başrolde. doksan dörtten beri karavancı. Ar Ge bölümünde. Kendisini Rusya'dan transfer ettik buraya. <laughs> Sankt Petersburg'da yaşamış on yıl. Evet arkadaşlar, tenteyi söktük görüyorsunuz. Pop-up'ı da söküyor.